Это могут быть э, эти.
Ukrayna'daki Rusya'nın saldırısı devam ederken savaş bir kere daha Rusya topraklarına ulaştı. Gün içerisinde Rusya'nın Belgorod kentindeki hava savunma sistemi şehrin üzerindeki hava hedeflerine en az iki füze ateşledi. Öte yandan Rusya Silahlı Kuvvetleri kendi topraklarına dönük saldırılara misilleme olarak Kiev'deki hedeflere yönelik füze saldırıları düzenleyeceklerini açıkladı. Bu arada Perşembe günü Ukrayna birliklerinin saldırdığı Bryansk bölgesindeki bombardıman sırasında yaralanan sekiz kişiden beşinin hastanelerde olduğu, ikisinin ise durumunun ağır olduğu açıklandı. Rus S dört yüz hava savunma sistemi önceki gün Bryansk bölgesindeki Klimovo köyüne saldıran bir Ukrayna M I sekiz helikopterini düşürmüştü. Rusya Savunma Bakanlığı ise yaptığı açıklamasında Mariupol'daki İlyiç Metalurji tesisini Ukraynalı militanların elinden alındığını açıkladı. Bakanlık ayrıca Kiev'in eteklerindeki Julianski makine yapım tesisinin Kalibr füzeleriyle vurulduğu ve hava savunma sistemlerinin üretimi ve onarımı için kullanılan atölyeleri yok ettiğini öne sürdü.
Эту атаку, уничтожил в ходе боя два бэ тэ эра.
Rusya ayrıca İzyumski Harkov bölgesinde Polonya'dan gelen otuz kadar paralı askerin öldürüldüğünü açıkladı ve Yasenevoye bölgesindeki yüksek hassasiyetli füzelerle bir Toçka U rampası, yirmi zırhlı araç ve yaklaşık elli militanı hedef aldıklarını duyurdu. Öte yandan Ukrayna tarafı ise Harkov'da Rusya'ya karşı üstünlük sağladığını iddia etti. Harkov Bölgesi Başkanı Oleg Sinebugov, Harkov şehri için verilen savaşı çoktan kaybettiklerine inanıyorum. Bunu savaşın ilk haftasında fark ettiler. İşgalciler çok fazla insan gücü, çok sayıda zırhlı araç, uçak kaybetti, dedi. Harkov'da ayrıca Saltovka mahallesinde bir eve Rus Kalibr füzesi isabet etti. Ukrayna tarafı en az üç sivilin öldürüldüğünü söyledi. Estonya Savunma Bakanlığı, NATO gemilerinin ittifakın komşu ülkeleri ve ortak ülkelerle tatbikat yapmak için Baltık Denizi'ne girdiğini duyurdu. Rusya Baltık Filosu'nun amirali Valuev R I A Novosti'ye verdiği demeçte saldırgan planlar olması durumunda NATO deniz tatbikatlarını silah namlusundan takip edeceklerini söyledi. Öte yandan The New York Times isimsiz A B diplomatlarına atıfta bulunarak A B'nin Rus petrol ürünlerine başta Almanya olmak üzere A B üye ülkelerinin alternatif tedarikçiler bulmasına olanak sağlayacak aşamalı bir ambargo getirmeyi planladığını bildirdi. Gazeteye göre konuyla ilgili müzakereler Fransa Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin sonuna kadar ertelenecek. Polonya Cumhurbaşkanı ise A B kararını beklemeden Rusya'dan kömür ithalatını yasaklayan yazıyı imzaladı.
Kremlin sözcüsü Peskov ise petrol ve kömür için ruble ödemelerine geçme hedeflerine dair bunun hangi mal gruplarını ve ne zaman etkileyeceğini söylemek için erken dedi. Sözcü ayrıca Kremlin'in Ukrayna'daki özel harekatın tüm görevlerinin tamamlanacağından hiçbir şüphesi olmadığını da ifade etti. Rusya Dışişleri Bakanlığı'nın basın briefinginde potansiyel NATO üyeliğinin İsveç ve Finlandiya'nın uluslararası prestijini güçlendirme olasılığının düşük olduğunu söyledi. Kuzey Makedonya gün içerisinde altı Rus diplomatı daha sınır dışı ederken Rusya Dışişleri Bakanlığı buna simetrik yanıt vereceğini belirtti.